Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, İstanbul'da düzenlenen Türkiye-Afrika Medya Zirvesi'nde konuştu. Altun, "Türkiye, dünya yüzeyinde sistematik yalan ve dezenformasyona en fazla maruz kalan ülke konumundadır" dedi.
Ne yazık ki bugün Türkiye'de dünya yüzeyinde sistematik yalan ve dezenformasyona en fazla maruz kalan ülke konumundadır. Bunun nedeni Türkiye'nin son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekleştirdiği kalkınma devrimi ve atılımdır. Eğer bu kalkınma devrimi ve atılım olmasaydı bugün itibariyle Türkiye uluslararası alanda bu denli yoğun bir dezenformasyona ve yalan endüstrisinin sistematik karalama kampanyalarına muhatap olmayacaktı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında konuştu. Akşener, "Tarım bir milli güvenlik sorunudur" dedi.
Ne kadar yangın uçağımız olduğunu bile bilmeyen, kepeği ekilerek yetiştirilen bir ürün zanneden birini tuttular, ülkenin en stratejik alanlarından birine bakan yaptılar. Çok kuyruk oluyordu, o yüzden fiyatları arttırdık diyen bir densizi Et ve Süt Kurumu'na genel müdür yaptılar. Sonuçta ne oldu? Ülkemizde çiğ süt fiyatları 2018 yılında Avrupa Birliği ülkelerine göre %18 daha ucuzken bugün %10 daha pahalı hale geldi. Üstelik onların alım gücü bizim 4 katımız olmasına rağmen. Peki bunlar neden oldu? Çünkü her şeye kulağını tıkayan, saraydan dışarı adımını atmayan, atamayan, korkudan milletin, çiftçinin, hayvan yetiştiricisinin arasına karışamayanlar, kesime giden inekleri, düveleri ve hayvanlarının arkasından ağlayan yetiştiricileri duymazdan, görmezden, bilmezden geldiler.
Portekiz'in Madeira kentinde 29 Eylül-4 Ekim tarihleri arasında düzenlenecek 2022 Down Basketbol Dünya Şampiyonası'na hazırlanan Özel Sporcular Down Basketbol Milli Takımı şampiyonluk parolasıyla çalışmalarını Eskişehir'de sürdürüyor. Eskişehir Sabiha Gökçen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Spor Salonu'nda hazırlıklarını sürdüren Özel Sporcular Federasyonu Down Basketbol Milli Takımı'nın baş antrenörü Ufuk Bulut, "İlk turnuvamız bir dünya şampiyonasıydı. Portekiz'de düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda 3. olduk. 2021'de de İtalya'da gerçekleştirilen Down Avrupa Oyunları'nda ev sahibine şanssız şekilde kaybedip 2. olduk. Eskişehir'de 8 günlük kamp yapacağız. Daha sonra yeni kamp için kolları sıvayacağız. Portekiz'e favori takım olarak gideceğiz. Hakkını verip şampiyon olarak döneceğiz" dedi.
Normalde takımımız 8 kişi ama 2 sporcumuz katılamadı. 6 sporcuyla devam ediyoruz kampa şu anda. Teknik ekibimizde 4 kişiyiz. Bir kondisyoner ve 3 antrenör olmak üzere. Toplamda 10 kişilik bir ekibimiz var şu an burada. 8 gün sürecek kampımız. 8 gün sonunda da yeni bir kamp için kolları sıvayacağız tekrar. 29 Eylül 4 Ekim arasında Portekiz'de, Madeira'da bir dünya şampiyonası olacak. Alçak gönüllü olamayacağız. Favori olarak gidiyoruz. Çünkü son Avrupa Şampiyonası'nda sporcularımız çok başarılıydılar gerçekten ve dediğim gibi şanssız bir final kaybettik. Ama bu sefer favori olarak gidiyoruz. Umarım hakkını verip döneceğiz oradan.
Kardeş ülke Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yarın başlayacak Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest Azerbaycan'da Bakü Türk Okullarından 3 takım yarışacak. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bakü Türk Okulları'nda yarın düzenlenecek Teknofest'te sayılı saatler kala heyecanlı bekleyiş sürerken yarışmalara katılacak takımlar son hazırlıklarını yapıyor. Bakü Türk Okulları Teknofest Azerbaycan'a 10 projeyle başvurdu. Bunların 3'ü finale yükselmeyi başardı.
Bizim projemiz rüzgar türbininden gelen enerji, mekanik enerjiyi mekanik pompa vasıtasıyla basınçlı havaya çevirerek bu basınçlı havadan elektrik enerjisi elde ediyor. Aynı zamanda proje hibrit olduğundan birçok farklı şekilde elektrik enerjisi elde ederek bu elektrik enerjisi verimini 36 volta kadar çıkarabiliyoruz. Aynı zamanda bunu 220 volta çevirerek bütün elektronik eşyaları kullanabiliyoruz. Takımımızın Teknofest Azerbaycan 2022'de başarı elde edeceğine inanıyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Sağlık Danışmanı Profesör Doktor Nedime Serakıncı, basit bir idrar tahliliyle prostat kanserinin teşhis edilmesine olanak sağlayan ve dünyada ilk kez başarıya ulaşan bilimsel yöntemini Uluslararası Kanser Kongresi'nde 50 ülkeden yüzlerce bilim insanını duyurarak ülkesine büyük gurur yaşattı.
Da işte hakemli dergilerde yayınlandılar.
Profesör Doktor Serakıncı, ödül olarak tüm katılımcı belgelerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı adresiyle imzalama yetkisiyle onurlandırıldım. Böylece bilimle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtımına katkı koymaktan büyük mutluluk duyuyorum dedi.
Aynı şekilde bu hani olağanüstü layık konuşmacı seçilirken de buna karşılık olarak tüm katılımcıların sertifikalarını işte bu birinci gelen kişi imzalayacaktı. Bunu bize önceden söylememişlerdi ama sonrasında söylendi. Ben de tabii ki mutlu olup imzalamak istedim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin pozisyonu gereği, yani çok tanınmamış bir ülke olmasından öncelikle biraz tereddütlüydüm ama genel anlamda bilim bağımsızdır. Bizim için siz çok değerli ve işte olağanüstü bir başarı gösterdiniz. O yüzden de biz bu riski göze alıyoruz deyip Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı adresiyle kendi bulunduğum pozisyonla imza atmam ile ödüllendirildim ve bu imzalar şu anda bütün uluslararası katılımcılardaki Rusya'dan, Japonya'dan, Amerika'dan, İtalya'dan, İspanya, Pakistan, Hindistan gibi değişik ülkelerden katılımcıların hepsinin sertifikasında şu anda bu adres ve imza bulunuyor. Bu da tabii kendi ülkem adına, hem kendi adıma hem de ülkem adına beni çok gururlandırdı açıkçası.
Fransa'nın başkenti Paris'te Türk Mutfağı Haftası kapsamında etkinlikler gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın katkılarıyla 21-27 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Türk Mutfağı Haftası kapsamında Türkiye'nin Paris Büyükelçiliği Kültür ve Tanıtma Müşavirliği Koordinasyonu'nda Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü Merkezi'nde ve Türkiye'nin Paris Başkonsolosluğu'nda Türk Mutfağı etkinlikleri düzenlendi. Doğa tutkunlarının yeni rotası olan Tunceli'nin Pülümür ilçesindeki Sarıgül Yaylası, zirvesi karla kaplı dağlar arasında yeşilin tonlarıyla ziyaretçilerini ağırlıyor. İz Doğa Sporları Kulübü Başkanı Kemal Özdemir, bu yayla hem yüksek hem de şelalelerin aktığı, çiçeklerin açtığı ve aynı zamanda buzların olduğu bir bölge. Burayı görmekten dolayı büyük bir mutluluk duyduk ve çok zevk aldık dedi.
Tunceli doğası merak ettiğimiz gibi çok çok güzel. Bugün rehberimizden bize dört mevsimi görebileceğimiz bir yere götürmesini istedik. Sağ olsun rehberimiz bizi Sarıgül Yaylası'na getirdi. Sarıgül Yaylası hem yüksek hem dört mevsim bir arada yaşandığı, şelalelerin aktığı, çiçeklerin açtığı, aynı zamanda buzulların olduğu bir bölge. Biz burayı görmekten büyük mutluluk duyduk.
Çinli elektrik otomobil üreticisi hem çevre dostu olması hem de havada hareket etmesi nedeniyle kent yaşamına yeni bir soluk getireceği öngörülen X2 isimli yeni uçan otomobilin tanıtımını yaptı.